Ne? Efendim.
Sen süzme bir salaksın lan. Sen süzme bir salaksın. Evet.
<laughs> İşte bu. <laughs> Evet, erkekler doğum sancısını denedi. Bu yeni video sanırım, değil mi? Yeni bir video. Abla ayıp oluyor mu? Bir şey diyeceğim. <clears throat> Bir şey diyeceğim. Size salak demem canım. Niye üstünüze alındınız ki? Bunu çok merak ettim ya. Erkeklere nasıl hissettirebiliyorlar ki doğum sancısını? İzleyelim mi bunu?
Doğumhaneye artık giriyoruz.
Artık doğumhaneye giriyoruz. Aynen öyle.
Ben harbiden doğuracağım ama şimdi.
Batuhan değil mi o ya? YouTuber'ları mı yapmışlar?
Öncelikle çok sıkıntılı bir bölümümüze hoş geldiniz diyorum. Bugün yanımızda kimler var?
Şu da şey Merve Özkaynak.
Bugün Türkiye'de mimar denince akla gelen ilk isim olan Ağır Mimar Ömer var.
Ağır Mimar Merve Özkaynak.
Hoş geldin Ömer. Fortnite ve Valorant oyunlarında benden sonra Türkiye'nin en iyi oyuncusu Batuhan var yanımızda.
Batuhan Büyükakkan.
Hoş geldin abi. Ömer, seni kimse alkışlamadı farkında mısın?
Evet ya.
Sağdakini tanımıyorum.
Tamam, beni de bir alkışlayalım
Anıl mı?
Ben kendime
Anıl.
Tepkikolik kanalımızın yakışıklısı Anıl Kaya bizlerle birlikte.
Bravo.
Ha, Tepkikolik'in şeyi oyuncusu.
Ve bir anne bizimle birlikte.
Şeyi videocusu. Ne denir bilmiyorum.
Türkiye'nin en iyi makyaj moda kanalının sahibi Merve Özkaynak bizimle.
Oyuncusu.
Ömer ya. Son olarak bir kadın doğum uzmanı olan Seçil hocamız
Taktik yapacak.
Arkadaşlar. Yani herhangi bir erkeğin ya da doğum yapmamış herhangi bir kadının bunu anlaması yaşamadan mümkün değil.
Oyuncusu, tepkicisi işte, ne bileyim ya.
Benim bir arkadaşım şey demiş.
Var ya, bir şey diyeceğim ya. Sadece erkek, ha aynen, sadece erkeklere denetiyor.
Yani beni bir gökdelenin tepesinden aşağı attılar ve bütün kemiklerim kırılmış gibi hissettim demişti.
Merve daha önce doğum yapmış galiba.
Ve ben doğuma
Ama tabii bunu ölçebilen kimse yok aslında gerçekten.
Hocam total kaç kemiğimiz var?
Zaten 215, 216. Hani
hepsi kırıldı gibi sanki yuvarlak hesap.
Hani bayağı çöp torbasına dolduracak şekilde.
Evet.
Aynen, hepsi kırılmış gibi aynen.
Neden bu kadar canlı anlatıyorlar?
Bir şey diyeceğim ya. Yani ne rahmine, gerçi erkekte rahim yok da. Yani burasına mı sokuyorlar anlamadım ki. Ne. Merak ettim şu an. 200 kemiğin kırılma acısı.
Dönüş alarak ilerleyeceğiz. Şimdi 2 derecedeyim.
Kadına da mı yapacaklar? Göbekten.
Nasılsınız?
Elektrik veriyorlar. Ay.
Ufak ufak.
4'teyim şu anda. 4'teyim.
Mesela ben bu durumlarda sohbet edebiliyordum.
Evet, 5'teyim.
Ama arada böyle şey oluyordum.
Hocam çok hızlı çıkmaya başladınız.
Evet.
Yok, şu anda ağrı hissetmediği için hani
Ya o yüzden abi doğurmak istiyorsanız sezaryen doğuracaksınız.
Buna göre çıkıyorum. 5'teyim.
Şu an var abi.
Biraz ufak ufak sancılarım başladı. Ha geliyor dediğim ve böyle sanki rahimde açılma oluyormuş gibi hissediyorum ama daha çok dayanılabilecek bir seviyede.
Şimdi 6'ya geliyorum. 6'dayım. Yavaş yavaş artık hani ağrısı hızlandı. Hastaneye gidelim dediğimiz dönem.
Doğurmayın, nüfus fazla. Aynen.
Biraz takılabilir miyim?
Tamam, 6'da biraz takılıyoruz.
Buralar iyi.
Buralar iyi.
Buralar iyi, evet.
Hani nasıl denir?
Bir rahatsızlığımız, bir huzursuzluğumuz var.
Evet, tam böyle konsantre olamıyorum.
Evet.
O noktadayım.
Sezaryen çok mu sıkıntılı?
Daha arttırdım.
Kaçtayız hocam şu an?
Evet, şu an çok acıyor.
7'deyiz. Bakayım. 2, 4.
Of.
Harbiden kadın zaten doğurmuş.
Şu an mesela böyle kalkıp yürüyesim ya da
Niye bir daha yaşıyor ki aynı acıyı?
İsterseniz yürüyelim.
Ne gerek var yani?
Hani yürüyelim. Yani hani
Bu arada biz kamerayı sağ üste mi alsak?
Şu an acı var değil mi?
Ya da yok, sol altta
Hem de nasıl?
yani bir kasılma var aslında.
kalsın.
Hani bunu bir
kasılıyor. Görmüyor musun zaten böyle böyle oluyorum. Çok hızlı geliyor doğum sancısı gibi.
Ha evet, o karşılaştırma yapacak.
Hastanesi yok. Hiç nefes aldırmıyor.
Anladım anladım anladım.
Galiba oturacağım.
Tamam, şu an mantıklı geldi. Tamam, okey.
Mert andırdı mı o anda yaşadığın acıyı?
Tabii ki de andırıyor.
Ya ben zaten aynı olduğunu daha önceden biliyorlardı da ona göre veriyorlar diye düşündüm.
Bunun her yere yayıldığını düşünün.
Hani kadına bir daha aynı şey yaşatmak için ne bileyim işkence.
Yani aa!
Evet, ben burada durduruyorum 9'da.
Evet hocam yaptınız.
Evet. Şimdi iniyorum.
Ne oluyor?
Aa, yani bunun daha yayılmış halini bütün vücutta yani şu an
Bütün vücutta.
Bence kapatıyorum
evet
Peki bu sağlıksız bir şey değil mi
şuradan. Kapatalım.
acıyacak
ya?
Kapattım.
arkadaşlar.
Hı hı.
Merve hayır öyle deme.
Yani oraya öyle elektrik verip şey yapmak
9'da bıraktık.
Doktor hanıma da söyledim.
falan.
Ben doğum yapmadan önce, anne olmadan önce acı eşiği, ağrı eşiği çok düşük bir insandım. Yani azıcık bir başım ağrısın böyle Allah yatak döşek yatan biriydim. Doğum sancısını yaşadıktan sonra şu an yani her şey böyle tırıs gelir tırıs gider şeklinde inanılmaz yükseldi acı eşiğim.
Denemek istemem doğum sancısı elektrisitesini, elektriğini ya.
Bunu bence deneyin. Her erkek denemeli.
Ya elektrik verildiği kesin
Evet.
Sevgili Ömer, ben bunu niye giydim?
değilse, vermiyorlarsa da o zaman çok iyi rol yapıyor adamlar.
Sen mi alacaksın eline?
Burada
<laughs> Hiç hoş değil çünkü.
Ben Burak alırsa kumandayı
Yok.
Kalkarım
Sinirleri tetikliyor sadece.
ben yokum hocam. Burak o kumandayı
Ha, bir zararı yok
hocam siz bana
ben yokum.
yani.
söyleyin, ben yönlendireyim.
Sen kameraya geç.
Kim dedi elektrik bilmiyorum ki, chatte biri dedi.
Sonra 3 değil ben artı 1 koyarım yani size en fazla.
Sen geç kamera arkasına.
Yok yok, ben
Sinirleri şey yapıyor herhalde.
Tamam.
Tamam.
Sinirleri mi kasıyor?
Hocam benim hafiften bağırsaklarım ağrıyor da 2 gündür.
Oradaki kaslar mı kasılıyor? Ne oluyor bilmiyorum.
Rezillik yaşar mıyız?
Anladım anladım. Okey.
Evet, bu konuda bağırsak
Hangisi yapacak ilk?
Garanti vermiyor musunuz?
garanti vermiyorum.
İyi çocuk.
Takacağız.
Peki bu elektrik vererek oluyor değil mi? O öyle mi gerçekleşiyor?
Yani anladım.
Elektrik, evet. Hı hı.
Elektrikmiş işte.
Hocam bir de ben şimdi arkadaşlar gibi zayıf ve six pack'li olmadığım için bunlar detay almasın.
Evet, arkanızı dönerek şöyle.
Çiçekli bandana takmış.
Evet hocam.
<laughs> Doğum bandanası.
Tamam hocam.
Videoyu duymuyor musunuz?
Videonun sesi çok mu az geliyor?
Çok ayıp ama senin bu yaptığın.
Böbreğe mi takıyoruz? Altına mı üstüne mi?
Onu da şimdi şöyle yani açabilirsem şurası şöyle iki.
Tam kalbin üstüne abi.
Ha, ön tarafta yine.
Ön tarafta.
Aynen.
Şunu açın.
Onu sök abi.
Bu sola mı sağa mı?
Ya bir şey diyeceğim. Bayağı da düzenek kurulmuş yani.
Böyle mi?
Öyle, evet. Burada bir doğum destekçisi kim olacak?
Benim hocam.
Tamam. Tamam.
Ver elimi tut.
Ben size <laughs> evet, ağrı arttığı zaman bunları isteyeceğim.
Daha değil. Tamam. Çok sıkmayın.
Evet, şimdi ben açıyorum. Bence rahat yatın. Yani gövdeniz rahat, değil mi?
Rahat, daha rahat.
Hani yani olabildiğiniz nasıl rahat ediyorsanız.
Daha dik. Bayağı yatarım.
Tamam. Tamam.
<laughs> Bayağı yatarım ama diye.
Şunu alabiliriz hani.
Ay.
Ha iyi.
Tamam.
Şu an.
Birinci seviyeden o zaman yavaş yavaş başlayacağız.
Başlayalım.
Tamam, ben kendimi kıstım, siz sesimi açarsınız yine.
Şu an hanım evdesin. Televizyon izliyoruz seninle.
Aa, titriyor. Aa, bir garip titriyor.
Ha, gıdıklanıyor.
Gıdıklanıyor.
<laughs>
Bağırmaya başlıyormuş falan düşünsene. <laughs> Acı eşiği sıfır.
Şu an
Spoiler vermeyin ya.
Hissetmiyorsunuz.
Evet. Hayır böyle şey gibi. Sanki içimde baloncuklar patlıyor
2'de şu an.
Bir şey hissediyor musunuz bu arada? Yani hani elektrot <laughs> bağlantıları.
Oo. <laughs> Selamünaleyküm. Evet.
Daha 2'deyiz bak.
Ne geliyor abi? Nasıl bir şey geliyor şu an?
Abi şu solda bir karıncalanma oluyor şu an. Aa, ses tonu değişti.
Sağdakiler tam yapıştı değil mi?
Şu kaç? İki mi şu an? Ben bittim.
2'deyiz.
Ben var ya bittim. Bu kaslı olmanın bence laneti değil mi?
<laughs> Olabilir.
Ekstra kasılıyor çünkü.
Kasla ne alaka?
3'e çıkıyorum. Her ikisinde de.
Ha, daha çok sinir, daha çok kas kasılıyor falan fişman.
Yandık.
Oo, böyle olmaz ki.
Şimdi ne hissediyorsunuz?
Yani
Acı.
Ay Tahsin. Elimi tut.
Abi daha 3'teyiz ya.
Oo.
3'te çıldırdı.
Manyak bir şey ya.
Gerildikçe daha çok acıyı hissetmeye başlar. İşte rahatlatmak lazım.
Heh.
Doğum destekçisinden destek alalım şimdi.
Hocam pilates topumuz var. Onu devreye sokayım
Derin nefes alın
Önce
mı?
lütfen.
hemen de <laughs> önce pilates topu değil, önce elini tutacağız.
Sokayım mı? Gel kardeşim.
Masaj yapacağız.
şu an öyle el sıkmalık bir acı değil.
Masaj da yapmayayım.
Tamam. <laughs>
Ama biraz yoruyor.
Göbeğim şu an pıtı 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 diye diyor.
Abi çok bakasım da var şu an ama yani nasıl oluyor diye.
Masaj aleti gibi düşünsünler ya.
Yağ erimesine de faydası olur bence.
Ama ne olabilir ki yani?
Hocam ben bu şeyler Euro Day'lerde ne yaptınız hocam siz?
Yok, 5'teyim.
Ha. Ay.
Pilates topuyla biraz oynayayım ya.
Gel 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 abi gel.
Altı mı?
Rahatlarsın.
Bir tıklıyorsunuz ama ben tam anlayamadım.
Yok yok. Hayır hayır. Olma. <laughs>
Otursana oğlum.
Ne yapıyorlar?
Oo, şu an var ya.
Ya suda doğuruyor.
Hep böyle bir titreşim hissediyordum. Şu an sol tarafta şey oldu böyle kasımı aldı.
<laughs> Bir bakıyormuşuz fırlatıyor bir tanesi.
Şimdi hastaneye gittiğimiz zaman işte artık hissettik.
Cidden doğuruyormuş değil mi?
Duramıyoruz evde.
Abi geldim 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 aşkım.
Şu an bunu da tamam alıştım, buna dayanıyorum. 5 okeyim.
Tamam.
6'ya hazır. Çıktık mı 6'ya?
Çıkmadım, çıkmadım. 5'teyiz.
Şu an iyisin.
Yani şu an şöyle durup başlamasını siz mi yapıyorsunuz derken
Ha.
Hayır, kendisi.
6'ya geçtiniz. Bir 6'ya geçtiniz orada.
Evet.
Bir artıya geçildi.
Kendisi.
Evet şu an bir 6
Evet.
Oha, ona kadar çıkacak mı?
oldu. Aa. Aa. <laughs>
Zaten 5'e kadar bir çizgi var.
Ona kadar çıkmasın ya.
5'ten
Ya tanımıyorum bunu.
Oo, evet.
Benim midem kötü, ben herhalde.
Ne hissediyorsunuz?
<laughs>
Aynı şeyin biraz daha güçlüsü. Yani sol tarafım özellikle. Ama ben farklı tepkiler veriyorum ki acıyı böyle yönlendireyim.
Evet, dans etmek gibi. <laughs>
Abi.
Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Ne diyorsun oğlum?
Sana diyorum, kime diyeceğim Allah'ın belası.
Ah! Sol.
Herkes farklı.
Abi abartıyorsun, o kadar acımıyordur ya.
Ha, gel.
Acıyor acıyor acıyor.
Oh! <laughs> Sol. Altı mı bu?
200 kemik kırmasına eşit keşkül kıvamına mı geliyorsun acıdan?
Evet, durdurabilirim ne zaman isterseniz. Mesela ağrıyı kesmiştim.
Ha, verdik mi?
Hayır, kesmiştim. Aynı ağrıdayız. Gene
6'dayız.
Durmuyor.
6'dayız.
Ah.
Yani biraz önce konuşurken ağrı
Ya
Bir gör.
yoktu.
niye bağırmıyorlar ki?
Siz söyleyince gene kesildi.
Ben bağırırdım herhalde.
Bu 7 değil mi?
Yok, 6'dayız.
Ya ayıp bir şey değil ki. Emir hoş geldin.
Arttırmadım. Şimdi gene durduruyorum.
Durdunca bir de aa.
Bence hiç kimse doğum yapmamalı.
Vallahi gerek yok. İnsanlığın devam <laughs> etmesine falan hiç gerek yok. Yok olalım gidelim, bu ne?
Ne yaptınız?
7.
Ne yaptınız?
Ne yaptın? Ah!
Hareket etmek isterseniz, pilates topuna oturmak isterseniz.
Ne kadar tepkisiz bu arada ya.
Dikelebilir misin? Yani şey, dik oturabilir misin?
Dikelebilirim.
Ya aslında bir şey diyeyim mi? Kasıyorlar kendini. Evet, bir de şöyle bir şey var. Ya aslında acı diye bir şey yok. Ya hepsi beyinde olup biten bir şey. Ya belki beynimizi bir şekilde kandırıp manipüle edebilirsek bu acıya bile dayanabiliriz. Böyle beyni manipüle edecek böyle bir şey olsa mesela. Öyle ama. Ama bir şey diyeceğim, öyle. Ya bakın biz kendimiz yapabiliriz demiyorum. Ne bileyim bir ilaç olur, bir şey olur. Tabii medikal bir ilaç, öyle şey değil ya. Kafa yapan ilaç değil, bali çekmeyeceksin yani doğumdan önce de. <laughs> Ama sonuçta sinirlerle alakalı bir şey. O sinirleri bir süreliğine ne bileyim narkoz zaten öyle değil mi ya? Neyse devam. Hadi devam.
Ben bir dikeleyim hemen. <laughs>
Aman.
İsterseniz
Aa titriyorum. Aa titriyorum. Aa bacağım atıyor. Aa.
Epidural anestezi değil mi? Ben çünkü <laughs> tıp okumadığım için bilemiyorum.
Aa bacağım atıyor.
Dur.
Ah.
Abi şuna otur.
mesela ayakta duramayacak hale gelebiliyor kadın.
Ama anesteziyle çocuğu fırlatamazsın işte.
Bacağım nasıl atıyor?
O zaman sezaryen yapacaksın.
Basıyorum ama olmadı. Bir dakika.
Oldu oldu.
Oldu. Şimdi oldu.
I wanna stay at home. İşte o yüzden hissetmen lazım.
Pilates topunu alalım.
Sadece beyni kandırman lazım acı hissetmediğine dair. Çünkü beyinde olup biten bir şey.
Birden bıraktı, karnım içeri düştü böyle.
Aslında hani senin derinin canı yanmıyor yani.
Oh.
Sinir olduğu için öyle hissediyorsun.
Çık artık içinden.
Ama o zaman acıysa neyse ya, dur çok konuştum.
Şeytan.
Bebek.
Of çok kötü oldu sol.
Bebek. Şey, alttan oyuncak bebek çıkarıyorlarmış.
Şuraya üstüne koyalım. Oraya dayansın.
Sığıma bıçak gibi.
Evet, şuraya mesela pilates topuna şöyle yatabilirsiniz.
Koy abi.
Aha. Siz bana söyleyince keseceğim.
Ben Limitless izledim.
Anıl senden. Ha.
Tamam,
Bir
Bir Anıl'ı.
kestim.
ara en sevdiğim diziydi.
Kasığına bıçak gibi bir şey girdi dedi.
Evet.
Kestim.
Nedense yine sağ taraf oldu.
NZT.
Solda hiç benim solum herhalde <laughs> felçli abi. Niye böyle oluyor bilmiyorum ama.
Düşünsenize. Bir şey diyeceğim. Düşünsenize şey, kendine spoiler verdin mi? Nasıl yani?
Geldi.
Geldi.
Lan doğu ay ay Allah.
Ha, anestezi mi?
Duvarları kilit. Aa! Aa!
Bacağı da kızıyor bu da yani.
Otur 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 otur. Ha. Oo.
Oturunca rahat.
Oo, rahatlamadı hocam. <laughs> Hocam.
Aa, sonda bebek mi çıkıyor? Hay Allah.
Hocam böyle söylemediniz bize ama
Aa, ne bileyim lan.
Hocam bana böyle
yani.
<laughs>
denmedi.
Sanırım burada içi boş bir organ var. O böyle şey gibi oldu.
Evet, bağırsaklarımız, bağırsaklarımız, bağırsaklarımız.
Patlayacak gibi oldu. Ama bir şey diyeyim mi? Böyle bir karın kası yok bak.
<laughs>
<laughs> Çok iyi bak.
Anne bileyim ben sallamıştım, hiç izlemedim bu arada.
Yusuf Halisi
Oha! Şişmiş oğlum.
Benim de taş gibi oğlum. Bu 8 mi hocam?
Yok, 7'deyiz.
Ama bu 8 gibiydi.
<laughs>
Ama ben...
Şimdi 8 oldu.
Ama çok bir şey değil mi? Bazı mesela bak, bazı filmlerde şey yaparsın ya. Ne bileyim böyle filmin sonunda ne geleceği çok bellidir ya. Bu tarz bir videoda da çok belli yani. Adam kafasına doğum tacı takmış. Bir tane bebek de getirirsin yani. Maksat rating sonuçta.
Bütün bacaklarım! Aa!
Yat yat.
Ay yazık ya.
Aa!
Bacağım bacağım tutmayacak şimdi.
Bu 8 mi? 80 gibi. Nefes alamıyorum. Of.
Aynen fragman. Ya bir de fragman. Bir de fragman yapıyorlar. Filmin hepsini koymuyorlar mı? Çok sinir oluyorum.
Aman aman hanım gel gel.
Aa, karnımdan daha çok bacaklarım ağrıyor. Ah, geç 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 geç.
Çok kasıldı.
Geç geç geç.
Çok kasıldı. Tamam.
Heh.
Derin nefes al ver. Tamam. Derin nefes. Burundan al, ağzından ver.
Burundan alıp ağızdan.
Daha derin.
Ay böyle daha rahatladım evet.
Tahsin.
Tahsin diyor ya ikide bir bana.
Tam baba adı değil mi Tahsin?
İyi evet.
Erdem.
Muzaffer. Muzaffer.
Muzaffer uzun ama.
Al. Geçecek.
Bak bak şişiyor.
Derin nefes.
Bak bak bak. Bak şimdi. 9 yaptınız hocam.
Evet, 9 yaptım.
Hocam 9 yaptınız, ben onu gördüm.
Şu an
Zaten burada hani ses duyulduğu için
Onda doğuruyorsun.
doğum haneye artık giriyoruz.
artık doğumhaneye girebiliriz.
Yalan, ben doğurdum o kadar
Aynen öyle.
Ben harbiden doğuracağım ama şimdi.
ağrımıyor.
<laughs>
Pırt diye çocuk çıkıyormuş gerçekten.
Hocam ben bu ses...
9'a şimdi çıktım.
Ah, adam çok tepkisiz.
Etimin kesildiğini hissettim demin.
Bu adam çok sıkıyor kendini ve çok tepkisiz kalabiliyor.
Neşter.
Etin neşter değil mi?
Dur ya.
Durdurayım mı?
Donu nasıl çıkmış?
Yok, ara vermiyor da nefes alamıyorum.
Hoşuna da gitti bir yandan. Durdurmuyor da yani.
Hayır, hoşuma falan gitmedi de merak ediyorum.
İçine içine konuşuyor bak.
Çok sert lan.
Bıraksam bağıracak da.
Yeter.
Evet, bir nefes alıyor mu kontrol edelim.
Sinirden gülmek değil mi? Acıdan gülmek.
Burak Allah belanı versin senin.
Burak nerede? Burak'ı çağır.
Durdurdum.
Acıya karşı koymak için benim de sıkmam mı lazım?
Abi
Daha çok sıksam.
Yok, aslında gevşemeniz lazım.
taca bak.
Ha.
Acı varken gevşemeniz lazım.
Çok iyi lan.
<laughs>
Hocam keşke bunu hep yanlış yapmış ya.
Ben o zaman bir 9 alabilir miyim?
Tamam, tamam. Tekrar.
Evet, derin nefes abi.
Tekrar.
Ola hocam püf nokta bu değil mi?
Evet,
Çok iyi almış.
Derin nefes.
gevşeyebilmek. Derin nefesle gevşeyebilmek, duşla gevşeyebilmek.
Çıldıracağım.
Hocam bence bundan sonra hiç durma, ona geçelim.
10 mu var? Aa, geçiyor ona.
Ona geçersek kötü olur ama.
Tamam.
Ha bitirelim ondan sonra.
Durup 10 değil mi
Oluyor oluyor, merak etme.
Ha durup ona geçelim, tamam.
şu an? Şu an 10 değil mi?
Durayım mı?
10 mu şu an?
Yok, 9'dayız.
Hayır hayır.
9'dayız.
Bacağım titriyor lan. Bacağım nasıl titreyebilir ya?
Kasana giriyor mu bir şeyler acaba?
Oğlum tüm kaslarım titriyor şu an. Of. Çok fena. Tamam duralım bir de 10 alayım.
Tamam.
Tamam.
Çok kısa bir süre onu
Tamam. Siz söyleyince.
hazırım. 9'da 10'da.
Ay onda.
Aa tamam, yeter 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 yeter. Dur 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 dur.
Tamam, durdurdum.
Wow.
Hocam 9'u bir daha verip sonra.
Bağır ne olur bağır.
Bu 10'du. Bu 10'du.
Ya ben bunları izledikçe bağırasım geliyor.
Şu anda 10'dayız, evet.
Yemin ederim
10'dayız.
Oh evet.
bak.
10'dayız.
Bu 10'du. Bu 10'du.
Lütfen bir bağırın ne olur.
Evet.
2 saniye.
10, hani devam etmek zorunda değil ama 1 dakika sürüyor normalde.
15 saniye plank yaparsın.
1-1,5 dakika sürüyor kadınlarda. 10'a çıktım.
Kızımızı düşün, kızımızı düşün. Dayan.
Çıktım.
<laughs> Kızımızı düşün.
Süreye de bakalım.
Bakıyorum. 5 saniye. Abi.
Şimdi doğumda da böyle oluyor değil mi? Yani geldi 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 sonra gitti mi oluyor hocam?
Evet. Arada da ıkınma gerekiyor. Yani şu sırada bir de ıkınmak gerekiyor.
Ikın. Ikınma, ıkınma. Hayır sen ıkınma.
Evet.
Ikınıyorum.
Senin bir sıkıntın var zaten.
Bence. <laughs>
Harbiden biz doğuracağız izlerken
Aman diyeyim abi, toparlayamayız.
Bence evet.
Hayır.
ya.
<laughs> Kamerayı al oradan. Kamerayı al.
Açın şurayı.
Biraz öğrendim kontrol etmeyi ama.
Evet.
Helal olsun be.
Çok iyi ya. Ben bir su içip geleyim.
<laughs> Hocam
<laughs> O kadar değil. Ah tamam
Ondalar şu
1 dakika
tamam.
an.
oldu şu an.
Tamam, durdurdum.
Duralım duralım. Oldu mu bir dakika?
1 dakika oldu.
Durdurdum. Durdurdum.
Terledim. Bayağı terli, yüzüm terledim.
Yok.
Yüzünde bir şey yok abi.
O kadar dediniz ya mesela, o kadar canım yandı ki
Ama
Yok ya, hepsine veriyorlardır.
artık. Şu an mesela bir bıçaklıyorlar buradan.
umurumda değil.
Herhalde yani.
Gerçekten umurumda yani yavaş yavaş onun şeyi gitmeye başlıyor.
Şurada. Evet. İşte böylece ağrı eşiği yükseliyor herkesin.
<laughs> İyi canım.
İşte bundan sonra mesela ben sana ne zaman vursam hiçbir şey olmayacak.
Sen ama bittin. Ben sana söyleyeyim, sen bittin oğlum.
Ben şöyle durayım da ne olur ne olmaz ya. Bu çocuk çok bilendi yani.
Sen bittin oğlum. Seni ben öldüreceğim.
Hocam 1,5 dakika oldu.
Seni ben öldüreceğim.
Tamam. Kapatıyorum, durduruyorum.
Kime gidiyorsun ki?
Ay yavrum gel gel.
Hayır.
Seni doğuran aklıma sıçayım.
Aa, aklıma ne geldi? Bir şey diyeceğim. Sizle izleyebileceğimiz bir şey geldi aklıma. Berkcan'ın şarkısı çıkacak, dinlemen yok mu? Ne zaman çıkacak?
Vay be. Mutlu aile tablosu işte bu.
Aa, bir dakika.
Mutlu aile tablosu.
Evet.
Prime ile mi?
Ama seni
Prime'la da bir şey izleyebiliriz de.
istiyor ama yani o yüzden.
Bu ağrıyla birlikte bir de o geliyor tabii.
Hatırlayamıyorum şu an adamın adını.
İlk sancıların abi, ilk hoca vermeye başladı sana ağrıyı.
Evet.
Nasıl?
Can acısı gibi değildi. Böyle hafif gıdıklanma gibi bir şeydi 4.
00'da mı çıkacak Berkcan'ın şarkısı?
Ondan sonra iş tatsızlaşmaya
9'da artık ayağımı şey yapamıyorum.
Tamam, ben devamını